Samsun Tunalar Kia'dan herkese merhabalar. Kia ailesi olarak sizlere tamamen elektrikli Kia Niro'yu tanıtmaktan gurur duyuyoruz. Geleceğin teknolojisini bugüne taşıyan bu çevre dostu S U V ile tanışmaya hazır mısınız? Kia Niro E V, geleceğin teknolojisini bugüne taşıyan tamamen elektrikli bir S U V. Zarif ve sportif hatları, dikkat çeken L E D farları ve aerodinamik yapısıyla Niro E V her açıdan kendine hayran bırakıyor. Geniş ve konforlu iç mekanı, yüksek kaliteli malzemeleri ve kullanıcı dostu bilgi eğlence sistemiyle sürüş keyfini en üst seviyeye taşıyor. Niro E V'nin güçlü elektrik motoru, sıfır emisyon ve sessiz sürüş sunarak çevre dostu bir deneyim sağlıyor. Tek bir şarjla uzun menzil sunan Niro E V, sizi özgürce ve endişesizce yolculuklara çıkarıyor. Hızlı şarj özellikleri sayesinde kısa sürede tam şarja ulaşabilir, zamanınızı yolda değil sevdiklerinizle geçirebilirsiniz. Gelişmiş güvenlik sistemleri ve akıllı sürüş asistanları ile Niro E V hem sizin hem de sevdiklerinizin güvenliğini ön planda tutar. Kör nokta uyarı sistemi, şerit takip asistanı ve adaptif hız sabitleyici gibi özelliklerle donatılmıştır. Bu sayede her yolculuğunuzda huzur içinde olursunuz. Akıllı telefon entegrasyonu, navigasyon sistemi ve kablosuz şarj özellikleriyle teknoloji her zaman yanınızda. Niro E V hem şehirde hem doğada her anın tadını çıkarmanız için tasarlandı. Kia Niro E V, doğaya saygılı teknolojisi ve üstün performansıyla yeni nesil sürüş deneyimini sizlere sunuyor. Hem şehirde hem doğada her anın tadını çıkarın. Samsun Tunalar Kia bayisinde Kia Niro E V'yi keşfedin. Sizi bekliyoruz. Hoşça kalın.